P T C, ödüllü, güçlü ve kullanımı kolay C A D sisteminiz Creo'nu sunmaktan gurur duyar. P T C'nin son versiyonu olan Creo on, yeni kompozitler araçları ve elektrifikasyon için tasarım geliştirmeleri, ergonomi tasarımı, simülasyon odaklı tasarım, üretim araçlarının en iyi tasarımınızı daha kısa sürede sunmanıza yardımcı olur. Creo on, her sürümünde tasarımcıları ve mühendisleri her gün daha verimli hale getirmek için iyileştirmeler sunmaya devam edecek. Müşterilerinizden ilham alınan güncellemeler de dahil olacak. Creo, çok gövdeli geliştirmeler, bul ve bölme işlemleriyle birlikte yeniden yapılandırma, yeniden sıralama ve montaj araçlarını içeriyor. Parça modelleme araçlarındaki iyileştirmeler arasında Sketcher, bölüm yüzeyleri, delikler, desen ve serbest şekiller bulunabilir. Artık Creo'yu güçlü ancak hafif bir ürün sağlamak için kompozit malzemelerle tasarım yapmak için de kullanabilirsiniz. Çeşitli özellikler var ki bunlar katı geometri oluşturur ve kompozit şekli temsil edebilir. Öte yandan otomotiv tarafında elektrifikasyon birçok endüstri için önemli gelişimleri de hızlandıracaktır. Creo, kablo demeti montajları oluşturmanıza ve yönetmenize yardımcı olacak yeni bir özel kablolama aracını ve yönlendirilmiş sistemler için tasarım araçlarına da sahiptir. Bölünmüş birleştirme kablo demeti aracı, alt kablo demeti tertibatları üzerinde işbirliği ve yeniden kullanıma da olanak sağlıyor. E C A D yetenekleri geliştirilmiş, daha iyi entegrasyon, işbirliği ve görünürlük için P C B'lerin M C A D tasarımlarına daha iyi işlenmesi de sağlanmıştır. İnsanlar tek bir şekil veya boyutla gelmiyor. Bu yüzden Creo'daki iyileştirmeler hareket aralığının, görüş alanlarının ve kullanıcının benzersizliklerini hesaba katarak manikin tarafında kullanılabilir. Görsel alan özellikleri artık bir yansıma analizi gerçekleştiriyor ve mankenler artık çoklu erişim zarflarını destekliyorlar. Yıllardır Creo, tasarımınıza daha az çabayla daha fazla netlik kazandırmak için güçlü model tabanlı tasarım araçları sunmuştur. Artık bir sembolü ve yüzey pürüzünün detaylandırmasını üç boyutlu modeldeki mevcut detaylandırmalarla da ilişkilendirebilirsiniz. G D T danışmanı ve kolay tolerans, kullanışlılık, verimlilik ve standartlara uyumluluk için de ilerletildi. P T C, doğrusal olmayan temaslar ve malzemeler için destek içeren bileşik yapısal ve termal çalışmalara izin veren Creo ve Creo ANSYS Simulation Advanced'ı tanıtarak simülasyon odaklı tasarım geliştirmelerine de devam ediyor. Bu işbirliğinin yanı sıra Creo simülasyonları canlı, temas simülasyon seçeneklerini ve akışkan veya yapısal sonuçları da geliştirilmiş seçeneklerle size sunuyor. Creo akış analizi ve Creo simülasyonları sırasıyla daha iyi animasyon ve çoklu gövde desteğiyle geliştirilmiştir.
Ayrıca dönüş simetrisi, uzak yükler, kütle noktası sıralamaları gibi yeni özellikler üretim tasarımı geliştirilebilir. Creo hem eklemeli hem de geleneksel üretim için iyileştirilmeler de sunuyor. Eklemeli üretim için yeni ışın tabanlı ve formül odaklı mevcutlar yanı sıra geleneksel üretim için ise yüksek hızlı frezeleme, özel zemin ve duvar kaplama, deniz dizileri üzerinde namlu takımları destekleyerek işleme süresinde de tasarruflar sağlıyor. Creo, günlük olarak kullandığınız araçlarda yapılan heyecan verici iyileştirmeler ve kullanımı kolay Creo arayüzüne tamamen entegre edilmiş yeni yeteneklerle artık çok daha iyi. Ürünü geliştirme dünyasına hızla hareket ederek yalnızca Creo dönüştürücü araçlarını sunmuyor, diğer sistemlerde entegre oluyor. Rekabet avantajı oluşturmanız için güçlü, yenilikçi, kullanımı kolay Creo on ile tasarımınızı daha kısa sürede daha verimli ve daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.